Kardeşim, siyasi zeminde bütün farklılıklarıyla insanlar bir araya gelebiliyor. Futbol gündeminde bütün farklılıklarıyla farklı unsurlar, farklı etnik yapılar, farklı mezhep anlayışıyla geliyor. Ticari düzlemde Müslüman, gayrimüslim fark etmiyor. Herkes bir araya geliyor. Ama gençliğimizi, geleceğimizi tehdit eden bu musibetler karşısında eğer biz bir araya gelemiyorsak şu ayeti hatırlatmak isterim. Alimet nefsum ma kaddemet ve ahharat. O gün geldiğinde herkes neyi erteledi, neyi önceledi onu bilecektir. Bu aslında şunu söyler. O gün geldiğinde mahşerde insanların yapıp ettikleri önlerine açıldığında, yapmadıkları önlerine açıldığında, açıldığında insanlar neyi ertelediğini, neyi öncelediğini görecek. Ve anlayacak, diyecek ki aslında öncelediğim bu meseleler bu kadar da öncelenmeyi hak eden meseleler değilmiş. Aslında ertelediğim meseleler öncelenmeyi hak eden meselelermiş. Bunu diyecek. Bunu oraya bırakmamak gerekir. Bugün biz dinimizi, bu dünyadaki varoluş amacımızı gerçekleştirecek hayatı öncelememiz gerekmez mi? Bugün biz çocuğumuzun geleceğini, mesleğini, statüsünü, konforunu öncelediğimizden daha fazla neslimizin daha iyi bir insan, daha iyi bir Müslüman olmasını öncelememiz gerekmez mi?